İngiliz askerleri Fatma Hatun'un evinin etrafına duvar örmüşler. Sokağa girmek bile imkansız.
Sadece Şerif Neccar'ın evini mi arıyorlar?
Evet, Hamilton da oradaydı. Zafir ve adamları da.
Zafir, o ne arıyor ki orada?
Bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla yaralı.
Yaralı mı? O halde o da karıştı çatışmaya. Fatma Hatun'u görebildin mi Baba Haydar?
Görmeye çabaladım ama bırak eve girmeyi. Sokağın başına gelen herkesi sorguluyorlar.
Eğer dediğin gibi İngilizler evin etrafını duvar gibi ördülerse Ali kumandanı da yakalarlar.
Belki de yakaladılar.
Ali kumandanı yakalarlarsa ne yapacağız?
Of! Kardeşler, yeise kapılmanın anlamı yok. Ali kumandanı kurtarmanın elbet bir yolu vardır. Allah yardım eder. Şerif Neccar'ın evi Zafer'in adamları ve İngiliz askerleri tarafından kuşatılmıştı. Ali Kumandan bir an önce bu cendereden çıkıp neferlerine ulaşmak istiyordu.
Fatma Hatun. İyi misin?
İyi. Aklında ne var?
Zeynep'i kurtarmamız gerek. Hakkında ne biliyorsan anlat bana.
Ben şimdi önden çıkacağım. Adamlar benim çıktığımı görünce peşime takılacaklar. Sen de bir boşluk yakalayıp çıkarsın. Herkesin çıktığından emin olmadan sakın gitme. Kendini tehlikeye atma.
Merak etme sen.
Baba?
Kızım, göz aydınlığım geldin. Ne oldu kızım? Bir yerini mi acıttın?
Yok baba, biraz halsizim ondandır. Zeynep, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
İyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Sana anlatacak çok şeyim var.
Hadi, hadi gelin yukarı çıkalım. Fatma.
Ben de seni özledim baba. Baba çok yorulmuşsundur. Gel gel, gel otur, gel. Baba, Yüzbaşı Hamilton'ın öfkesinin nedeni ne? Bizimle ne derdi var?
Beceriksizliğini yüzüne vurduğum için hapse attı beni. Korkusundan yaptı. Üsküplü denen haini elinden kaçırdığını sakladı bizden. Zaten seni o isyancıların kaçırdığından emindim. Yüzbaşı Hamilton'a defalarca söyledim. Üsküplü'yü sorgula dedim. Her defasında geçiştirdi. Meğer çoktan elinden kaçırmış o soysuzu.
Baba beni onlar kaçırmadı. Eşkıyaların elindeydim ben.
Hangi eşkıyalar? Bu çölde benim namımı duymayan eşkıya mı kaldı Fatma?
Harp yüzünden herkes kendi derdine düşmüş Neccar amca. Kimsenin ne gücü kaldı ne namı. Her şeyi tasallut eder oldular.
Bütün bunların hesabını soracağım onlardan. Durun bakalım. Bu iş daha bitmedi.
Bitti artık baba. Lütfen unutalım gitsin, geride kalsın artık bunlar.
Zor zamanlardan geçiyoruz kızım. Osmanlı ordusu şehri kuşattı. Daha büyük tehlikeler bekliyor bizi. Ne pahasına olursa olsun kendimizi korumalıyız.
Kimden korumalıyız kendimizi? Osmanlı ordusundan mı? Onlar mı seni suçsuz yere hapse attılar baba? Bunca şeyden sonra nasıl hala İngilizleri dostun olarak görebiliyorsun?
Bizim dostumuz falan yok olamaz Fatma. Akıllı davranacağız o kadar.
Efendim, hoş geldiniz.
Mahdum Efendi sen gel baba. Babamı odasına götür, banyosunu hazırla, kıyafetlerini çıkar. Hadi baba.
Peki Fatma Hanım.
Biz de Zeynep'le hasret giderelim.
Ah Hamilton ah. Şu yaştan sonra çektiğim çileye bak Mahdum.
Buyurun efendim.